Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videomu geçmeden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Güzeller güzeli sevilen Türk kadın dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan günün yeni keyifli paylaşımları geldi. Restoranların birinde görüntülerini yapan Birce'nin bu görüntülerini görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.